Arkadaşlar, bugün sizlerle civcivleri göstereceğim. <clears throat> Hatırlarsanız bir dakika. Hatırlarsanız diğer civcivimiz yumurtadan çıkmıştı. Birinci civciv. Şimdi hastalandı, gözü şişti falan. Sonra iyi. Şimdi de diğerlerini koyduk arkadaşlar. Bir dakika göstereceğim. Evet arkadaşlar, bunlar da diğer koyduklarımız. Hatırlarsanız bir tane video göndermiştim size. Şey yazıyordu orada. Bir dakika. Evet arkadaşlar, hatırlarsanız bir şey çekmiştim. Yeni tavuklarım diye. Hatırlarsanız. İşte onun yumurtasını da aldık geldik. Yumurta değil aslında. Onun yumurtasını almadık yani. O yumurtlamadı da. Yani şey oldu yani. Aldık dışarıdan, aldık onun gibi yumurta. Daha bir tane yumurta var. Yumurtlamıyor. İşte bu da annem almıştı bunları. Bıldırcınların içinde bebekler var. Bütün hepsinde bebek var. İşte arkadaşlar. Ha, bize şunu hatırlatayım. Kanalıma abone olup ve şeye basmayı unutmayın. Yani abone tuşuna basın. Abone tuşuna basın. Lütfen. Çünkü bizim bayandı. Arkadaşlar bu otomatik, biz yaptık bunu. Tabi inanmıyorsanız buralara bakın bak. Yapıştırma var. Bir dakika, kapı çal. Evet arkadaşlar, inanmıyorsanız bakın şuralara bakın. Burada plastik şeyleri var ve tane de lamba almıştık. Bak 70 dereceye bakın arkadaşlar. Biz aldık yani bunları. İçinde ampul var bunun. Yedek patlamıştı. Diğeri, o yüzden biz de yeni aldık. İki tane aldık olsun. Buraya da bir şeyler yazdık işte. Hangi ayda koyduk, hangi günde koyduk, onları yazdık. Ha, bir de şey getirmişti abimin arkadaşı. Bir de annem almıştı sallıdan. Bir de bizimki kuluçka yumurtası. Bunu adam bize parasız verdi nedense. Bir dakika, buraları kapatayım. İşte bundan civciv çıkacak arkadaşlar. Bir dakika, kapı çaldı. Arkadaşlar bitti videomuz burada. Ve like'ye de basmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Lütfen like'ye basın. He, abone olmayanlarsa lütfen abone olsun. Hoşçakalın ve bye.